Arkadaşlar merhaba. Canlı Dünyası olarak bugün de kargolarımızı hazırlarken sizlere kısa bir video çekeyim. Hem de üretimhanemizi sizlere tanıtmak istedim. Yavaş yavaş bitmek üzere. Yaklaşık şu anda elli akvaryuma ulaştık tamamlanan. Bir elli akvaryum daha kaldı. Bugün Sakarya'ya e, Full Red Lepistes ve Red Tuxedo, ayrıca Nerita Salyangoz'u göndereceğiz. Yine Samsun'a mangrove köküne sarılı e, Anubiaslarımızı göndereceğiz. Manisa'ya Red Tuxedo koilerimiz gidecek ve yine Nerita salyangozlarımız, Danino zebralarımız gidecek. Ağaç tasarımlarımız Bursa'ya göndereceğiz inşallah. Onu da birazdan paketleyeceğiz. Artemia satışımız devam etmekte. Bu paketi de Aydın'a ulaştıracağız. Balıklarımızı şöyle bir hızlı hızlı göstereyim size. Neon tetralarımız, Danino zebra, Macracantha, balon ramirezimiz. Yine burada dişi e, full redlerimiz. Apistogramma e, Fire Gold. Yine burada Blue akaramız mevcut. Lazuli Blue lepistesimiz Kakadu. Yine burada gözüküyor mu bilmiyorum. Ateş ağız var. Şöyle yakından göstereyim bu keratayı. Boylandırma tanklarımızda full red e, düzeltiyorum. Blue, Metal Blue lepistesimiz, L yüz kırk dört vatozlar ve koi lepisteslerimiz mevcut. Şurada da üç adet Oranda Japan'ımız var. Onlar da yeni sahiplerini bekliyor. on altı adet L yüz kırk dört Super Red Green Dragon takımlarımız. İki günden beri e, küp boşaltma videoları çekiyorum size. Bu akşam da yeni bir küp boşaltma operasyonu sizlere izleteceğim inşallah. Aralıksız üç günden beri yavrularımızı almaya devam ediyoruz. Üretimhanemizin e, yarısından fazlasını hallettik. İnşallah önümüzdeki haftalarda bitkili tanklarımızı, altı adet bitkili tankımıza kurup e, bitki üretimimizde devam edeceğiz. E, bu ayın sonu, Ekim ayı başı gibi internet sitemizde satışa açık olacak. E, w w w nokta canlı dünyası nokta com şu anda sitemiz açık fakat e, herhangi bir ürün yüklemedik daha. İnşallah yakında ürünleri oraya yerleştirip sizlerin hizmetinize sunacağız. Ben kargolarıma devam ediyorum. Sizlere sağlıklı güzel hobiler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.